Evet değerli izleyiciler, hepinize merhabalar. Malumunuz KYK yurdunda yaşanan asansör faciası sonrasında Efeler'de asansör bakımları, asansörlerin periyodik kontrolleriyle ilgili pek çok soru akıllara geldi. Çeşitli tartışmalar halen daha hem il genelinde hem de Türkiye genelinde aslına bakarsanız tartışılır hale geldi. Birdenbire asansörlerin bakımının gerçekten doğru yapılıp yapılmadığı, yetkili kurumlar tarafından denetlenip denetlenmediği soruları ve kaygıları daha da net bir şekilde artık hayatımızın gündemine girdi. Biz de bugün Makine Mühendisleri Odası'ndayız. Makine Mühendisleri İl Temsilcisi Sayın Tunç Erlaçin var şimdi yanımda. Dün de Aydın'da Efeler Belediyesi'nde, Belediye Meclisi'nde bir tartışma yaşandı. Cumhuriyet Halk Partili Efeler Belediye Meclis Üyesi Yüksel Macaroğlu'nun Efeler Belediye Başkanı'na yönelttiği bir takım sorular vardı. Burada ihmal var mı yok mu? Buradaki taşeron firma ile ilgili gerekli denetimler yapılıyor mu yapılmıyor mu şeklindeki soru önergeleri sonrasında Fatih Atay'ın yaptığı açıklamalar vardı ve bu açıklamalara istinaden tekrar konu gündeme taşındı. Fatih Atay'ın yaptığı açıklamalar farklı. Bu konuda Makine Mühendisleri Odası neler düşünüyor, neler söylemek istiyor? Bunu bir kez daha tam muhatabından, yetkili olan isminden öğrenmek istedik. Çünkü mevcutta şu an taşeron firma tarafından yapılan bu periyodik kontroller daha önce Aydın Makine Mühendisleri Odası tarafından yürütülüyordu. Ta ki Efeler'de Fatih Atay Belediye Başkanı'nın seçilip ardından odayla olan protokolü iptal edene dek. Bu protokol iptal sonrasında Fatih Atay Adana merkezli bir asansör firmasıyla sözleşme imzalamış ve bu sözleşmenin neticesinde periyodik kontrollerin bakımı ve bu periyodik kontrollerle ilgili tüm çalışmalar bu taşeron firma tarafından yapılır hale gelmişti. Peki dünkü meclis toplantısı sonrasında Yüksel Macaroğlu'nu da gündeme getirdi. Gerçekten ihmal var mı yok mu? Gerçekten periyodik bakımları yapan firmanın bir ihmali var mı? Bir yaptığı hata var mı yok mu konusu tekrar gündeme gelmişken biz de konunun muhataplarından Makine Mühendisleri Odası Başkanı Sayın Tunç Erlaçin'e soralım. Evet, şimdi Sayın Erlaçin, acı bir olay yaşadı Aydın. Ne yazık ki 22 yaşında bir evladımızı kaybettik. Tekrar Allah rahmet eylesin. Ailesine tekrar sabırlar diyoruz. Başsağlığı diyoruz burada. Dün Efeler'de bir meclis toplantısında da CHP meclis üyesinin sorduğu soru üzerine konu tekrar gündeme geldi.
Fatih Atay'ın, Belediye Başkanı Fatih Atay'ın yaptığı açıklamalar malumunuz. Bu konuda Makine Mühendisleri Odası neler söyleyecek? Kim doğru söylüyor? Kim yanlış bilgi aktarıyor? Bizi bir aydınlatır mısınız? Buyurun.
Tabii ki, tabii ki. Öncelikle ziyaretiniz için, bu konuda bilgi almak istediğim için teşekkür ediyorum. En azından kamuoyunda gerçekleri bilmesinde son derece yarar var. Başlamadan önce ihmaller zinciri sonrasında hayatını kaybeden Zeren Ertaş kardeşimize rahmet, ailesine sabırlar diliyorum. Şunu söylemek isterim ki bu konuşmamızın Aydın Barosu Başkanı Sayın Anıl Yetişkin vasıtasıyla ve de Sayın Savcımızın uygun görmesiyle kamu yararı ve kamu sağlığı için dışarıdan müdahil olduğumuz ve inceleme ve soruşturması halen devam eden Güzelhisar KYK Kız Öğrenci Yurdu'nda yaşanan asansör vakasıyla hiçbir alakası yoktur. Bu konuyla ilgili gerekli açıklamayı tüm detayları incelemelerimiz bittikten sonra zaten kamuoyuyla paylaşacağız.
Peki. Ama biz bugün Efeler Belediyesi'nin meclis toplantısında dün gerçekleşen o Yüksel Macaroğlu'nda soru önergesi sonrasında Sayın Fatih Atay'ın yaptığı açıklamalar istinaden bu çerçevede konuşacağız. Doğru mu?
Doğrudur.
Tamam. Peki dün Macaroğlu bir soru önergesi verdi. İhmal var mı yok mu? Bu periyodik bakımlarla ilgili olarak firmanın ne gibi sorumluluklar var? Gözden kaçan noktalar var mı diye soru yöneltmişti. Tamamen burada biraz da Fatih Atay'ın yaptığı açıklamalara bakılırsa sizlerin de suçlayıcı, biraz da zan altında bırakıcı ifadeleri dikkatimizi çekti. Yani peki bu konuda kim doğru söylüyor? Siz ne kadar sorumlusunuz, ne kadar suçlusunuz ya da suçlusunuz, bizi bir aydınlatır mısınız?
Tabii ki Sayın Macaroğlu'na bu konuda gerekli hassasiyeti gösterdiği için teşekkür ediyorum. Fatih Atay'ın açıklamalarına karşı ben de daha önce yapmış olduğumuz protokollerle ilgili bazı şeyler paylaşayım. Şimdi belediye başkanı demiş ki ben seçime geldiğimde zaten asansör protokolleri yoktu. Bunu tüm belgelerle de size gösterebilirim. 31 Mart 2019 tarihindeki yerel seçimleri kazanan Efeler Belediye Başkanı göreve geldiğinde biz zaten daha önceki Efeler Belediye Başkanı Sayın Mesut Özakcan'la protokol imzalanmıştı ve hala devam ediyordu. Ve bu protokol 4 Ağustos 2020 tarihine kadar devam edecekti.
Tamam.
Dolayısıyla göreve geldiğimde protokoller bitmişti açıklaması yanlış bir açıklamadır.
Hı hı.
Yanıltıcı bir açıklama.
Yani önce şunun adını bir koyalım diyorsunuz. Siz Fatih Atay 2019'da 2019 yerel seçimlerinde göreve seçildiğinde böyle bir protokol yok sözü doğru değil. Yani bir protokol var.
Kesinlikle değil.
Bu protokol kiminle oldu Sayın Başkan?
Bir önceki belediye başkanı Sayın Mesut Özakçan.
Tamam, Mesut Özakçan dönem kimle yapıldı bu protokol? Makine Mühendisleri Odası.
Makine Mühendisleri Odası.
Tamam. Peki bunun süresi ile ilgili olarak yani devam eden bir süre vardı diye biliyorum ben.
Evet, evet doğru.
Doğru mu? Ne güne kadar geçerliydi sizin yaptığınız bu protokol?
Bu yaptığımız protokol 4 Ağustos 2020'ye kadar geçer.
Geçerli. Peki Sayın Atay seçildikten sonra ne yaptı? Bu protokolle ilgili olarak sizi çağırdı mı, görüştü mü? Çünkü bu protokolün feshettiğine dair bilgi de var elimizde.
Evet. Şimdi şöyle, daha sonra biz Fatih Atay'la olan görüşmelerimizde bir protokolün devam etmekte olduğunu belirttik. Bu protokolümüz uzadı.
Evet. Evet.
Tekrar ilgili yönetmeliğe göre bu protokolümüzün sonuçlan bitmesine, yani süresinin dolmasına bir yıldan fazla bir süre varken
Tamam. Tamam.
bilemediğimiz bir nedenle, yani kendisine göre haklı bir neden olabilir. Onu da açıklayacağım zaten. Protokolü bir anda feshetti. Ya bu konu hakkında da konuşmak istemiyorum. Çünkü bizim Makine Mühendisleri Odası olarak başlatmış olduğumuz hukuki süreç hala devam ediyor.
Yargıya taşındığı için mi?
Yargıya taşındı tabii.
Evet.
Bu hala devam ediyor. Biz bu asansör faciasını düşünürken, yani Güzelhisar KYK Kızı Öğrenci Yurdu'ndaki yaşanan faciayı düşünürken bir anda yani bize karşı anlamsız bir saldırı, nasıl diyeyim, dünkü açıklamaları okuyorum. 4392 tanesini asansörün 930 tanesini denetlemişiz. Ama protokolümüz bitmesine daha 1,5 yıl var.
Hı hı.
Daha 1,5 yıl var. Yani bu konu farklı, dediğim gibi hukuk süreç devam ediyor.
Tamam.
Bu konuyu o hukuki süreç sonuçlanınca zaten onları da açıklayacağız. Şimdi bir de demiş Sayın Fatih Atay, Makine Mühendisleri Odası Genel Merkezi Efeler Belediyesi'ne gelmiş, asansör konusunda ricacı olmuş. Bu ziyaret geldi ama Makine Mühendisleri Odası Genel Merkezi değil. Buna gelen TMMOB Yönetim Kurulu üyeleri. Bu ziyaretin amacı da 10 Ekim 2019 tarihinde gerçekleştirdiğimiz Büyük Menderes Havzası'nda Jest Gerçeği isimli bir çalıştayı hem daveti hem konuşmacı olarak davet etmemiz.
Evet. Evet. Hı hı. Çalıştay vardı. Tamam.
Yani dolayısıyla hatta bu ziyaret tarihinde de Efeler Belediyesi olan protokol devam ediyor.
Tamam.
Bitmedi yani.
Yani bitmedi tabii.
Tamam. Evet.
Bu hala devam ediyor. Biz hiçbir zaman TMMOB olarak rantı değil, bilimi ve tekniği halkın hizmetine sunmak için anayasayla kurulan mimar, mühendis ve şehir plancılarından oluşan 24 meslek odasının oluşturduğu kamu kurumu niteliğinde bir meslek örgütüyüz. O nedenle bizim rant değil, kamu ve kamu sağlığı ve kamu yararı olması için tüm konular önceliğimizdir. Dolayısıyla bunu daha önce de belirttiğim gibi, defalarca belirttiğim gibi ya da TMMOB genelinde belirttiğimiz gibi Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği hiçbir kişinin, kurumun ya da kuruluşun arka bahçesi değildir.
Evet. Şimdi dün Sayın Macaroğlu'nun gündeme getirdiği soru önergesi sonrasında Fatih Atay'ın yaptığı açıklamaları siz gerçeği yansıtmadığını, hatta kamuoyunun yanılttığını öne sürüyorsunuz.
Evet, evet,
Peki bugüne kadar bu asansör konusuyla ilgili tarafların biraz da sessiz kalması, işte hiç konuşmaması, o da tuhaf değil mi? Yani Sayın Başkan mesela illa bir asansör faciası mı yaşamamız gerekiyordu bunu konuşmak için?
evet. Şimdi sağ olun Erman Bey, tam da oraya geliyordum, o hususa geliyordum.
Evet.
Şimdi Efeler Belediye Başkanı sürekli kamu sağlığı önceliğimdi. Onun için Makine Mühendisleri Odası'nın asansör bakmış, periyodik kontrolünü yapmış olduğu asansör sayısı yetersizdi. Peki, kamu sağlığı öncelikse Makine Mühendisleri Odası ve şu anda periyodik muayene kontrolünü sürdüren firmanın yapmış olduğu kontroller sonucunda asansörlere yapıştırılan kırmızı ve sarı etiketlerin niye hiç mühürlemedi bulunduğu asansörlere?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Madem kamu sağlığı.
Hı hı.
Önemli olan bakılan asansör sayısı değil.
Evet.
Önemli olan bindiğiniz asansörün kırmızı, yani kırmızı dediğimiz güvensiz, sarı dediğimizde uygun değil.
Anladım. Ama peki mesela biz de çeşitli işte binalara ya da kamu kuruluşlarına falan gittiğimizde kırmızı etiketli pek çok asansör denk geliyor.
Evet, evet.
Dolayısıyla aslında burada bir ihmaller zinciri en baştan başlıyor diye düşünüyoruz. Doğru mu?
Tabii ki bunu mühürleme yetkisi ilgili belediyede.
Hı hı. Yani Efeler Belediyesi'nde.
Efeler Belediyesi. Tabii.
Peki o zaman burada kırmızı etiketli asansörlerle ilgili olarak bir ihmal mi söz konusu? Yani Efeler Belediyesi bu işi önemsemedi mi ya da ciddiye mi almıyor?
Yok.
Nasıl bakalım bu konuyu?
Şöyle bakalım. Bugüne kadar önemsemiyordu. Keşke olmasaydı. Bu asansör kazasından sonra bütün Aydın'daki kırmızı ve sarı Etiketli asansörler mühürlenmeye başladı.
Şu anda başladı.
Başladı da giden bir can var.
Öyle mi? İş işten geçti.
22 yaşındaki bir kardeşimiz var.
İş işten geçti. Peki yani bundan önceki noktada niye acaba mühürleme işlemini yapmıyorlar diye burada sormak lazım.
Onu.
Yani işte Fatih Atay'ın ilgilenmesi gereken ya da cevap vermesi gereken sorulardan bir tanesi bu. Ya, peki KYK yurdundaki bu düşen asansörle ilgili o maalesef Zeren'in hayatına mal olan asansörle ilgili olarak herhangi bir kırmızı etiket durumu söz konusu mu Sayın Başkan?
Şimdi şöyle o tabii şimdi Erman Bey, o konu şu anda soruşturma hukuk süreci devam ediyor.
Orada bilgimiz var mı? Hani ben orada da bir ihmal var mı acaba diye onu merak ediyorum.
Orada ihmal değil, ihmaller zinciri var. En azından onu söyleyeyim size.
Öyle mi? Anladım. Peki. Peki şimdi bu kadar kontrol var. Şimdi de Efeler Belediyesi biraz bu konudan sonra asansör konusuyla ilgileniyormuş gibi mi yapmaya çalışıyor şimdi? O buradan bu sizin anlattıklarınızı bunu mu anlayalım?
Yok.
Ne yapalım? Bu mühürleme işlemlerini.
Şimdi, tabii ki şimdi bir kaza oluyor.
Hı.
Yani yaşanmaması, olmaması gereken bir kaza oluyor.
Hı hı.
İhmaller zinciri sonrası. Ve göreve geldiği günden beri, yani şöyle söyleyeyim size daha özetle. Şu andaki mevcut asansör periyodik kontrolü yapan firmanın
Evet.
imzaladığı protokolden itibaren kaza 24-25 Ekim'de oluyor galiba.
Evet.
27 Ekim'de bütün Aydın'da ekipler asansörleri mühürlemeye başlıyor.
Hakikaten buradan Efeler Belediyesi'ne sormak lazım. Periyodik kontrol yapan firmaya da sormak lazım. Niye bugüne kadar beklediniz? Niye ihmal ettiniz? Niye bu kadar, yani madem ki mühürlenecek asansörler vardı bu ilçede, bu şehirde, niye bugüne kadar beklediniz? Sorusu aklımıza geliyor. Yani illa bir canın gitmesi mi gerekiyordu?
Erman Bey,
Bir evladımızın ölmesi mi gerekiyordu sayın yetkililer? Yani bir insan canı, Efeler'de yaşayan insanların canı, insan hayatı bu kadar mı önemsiz? Yani siz bu konuyla ilgili olarak bu duyarsızlığınızı, hesabını insanlar canıyla, işte malıyla mı ödemek durumundaydı diye de buradan da sormak istiyoruz. Serzenişte bulunmak istiyoruz. Çünkü siz zaten bu konuyla yeterince zaten ilgileniyorsunuz. Konuyu takip ediyorsunuz. İş şu anda yargıda olduğunu söylediniz.
doğru.
Ve bu yargıdaki konunun görüşülüyor olması da aslına bakarsa sizin bu konuyla ilgili olarak bir hukuksuz bir şekilde protokolün iptal edilmesi üzerine kurulu değil mi? Doğru mu?
Evet, o onun.
Tabii bunun üzerine.
Evet.
Çünkü
Biz makine mühendisleri odasıyla olan protokolü iptal ediyor.
evet, olan protokol metazori bir şekilde Fatih Atay iptal etti protokolü.
Yani metodoloji değil de tek taraflı.
Tek taraflı yani işte.
Evet, evet.
Yani çünkü size sormadı ya da orada protokolün şartlarını oluşturan, burada fesih gerektirecek unsurlar oluşmuş olsaydı belki de karşılıklı olarak fesih yapılırdı.
Kesinlikle. Dediğim gibi o konuda hukuk süreci devam ediyor.
Anladım.
O konuyu daha sonra tekrar gündeme getiririz.
Hı hı. Peki.
Yalnız demiş olduğunuz bir şey var. Ben onu düzelttim.
Şimdi periyodik kontrol firması sadece etiketi yapıştırır. Güvenli, güvensiz.
Tamam.
Bunu da kırmızı etiketi yapıştırdıktan sonra 2 ay içinde, onun süresi 2 aydır, sarının 4 aydır, ilgili idareye bildirir.
Evet. Hı hı.
İlgili idarenin önüne geldiği anda ilgili idare o asansörü mühürlemek zorundadır. Ya
Mühürlemezse ne oluyor başkan?
şimdi yani mühürlemezse doğacak her türlü kazadan ilgili idare sorumludur.
Şimdi peki onu kim? Şimdi onu şimdi burada mesela canlı yayın bizden pek çok insan var. Yani sonrasında izleyecek olanlar var. Dolayısıyla onlar da şunu merak ediyor.
Tabii.
Şimdi geldiniz, benim iş yerindeki asansörü baktınız ki gerekli donanımlar anlamda aksamlarda bir problem var ve bundan ötürü de kırmızı etiket taktı ilgili firma.
Evet. Evet. Doğru.
Onun sorunu bitti. Doğru mu?
Aynen öyle.
Peki ondan sonra Efeler Belediyesi yetkilisi bu konu 2 ay içerisinde gelip bu asansörü yani tekrar baktılar, ben gerekli tedbirleri almadım, alınmadığını kontrol etmesi lazım.
2 ay içinde. Evet.
Kontrol ettikten sonra eğer gerekli tedbirler alınmadıysa mühürlemesi lazım. Bu niye yapılmadı?
Kesinlikle.
Niye yapmıyor bunu belediye?
Şimdi 2 ay içinde değil, ikinci bir takip kontrolü oluyor. 2 ayda, özür dilerim. 2 ayda apartman yöneticisi ya da sorumlusu kimse ona rapor veriliyor. 2 ay sonra tekrar takip kontrolüne gidiliyor. 2 ay sonra tekrar kırmızı etiket varsa o anda ilgili idarenin bunu mühürlemesi gerekir.
Evet. Evet. Ama biz bugüne kadar bu konuyla ilgili titiz bir çalışmaya denk gelmedik.
Ama ben görmedim. Evet. Şimdi işte kazadan sonra denk gelirsiniz diye düşünüyorum ben.
Öyle mi? Burada bir görevi ihmal var. Burada bir yani neme lazımcılık var, bir vurdum duymazlık var. Şimdi peki şunu demeyecek mi vatandaş? Yani 2 ay değil de 6 ay sonra belki geldiler şimdi mühürlediler. Belki 1 yıl sonra gelindi mühürlendi. Yani bugüne kadar aklınız neredeydi kardeşim dese, yani bir hukuki bir mücadele falan başlatsa vatandaş, yani haksız olmaz, öyle değil mi?
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Tabii ki. Olmaz, asla olmaz.
Evet.
Şimdi şurada şuna dikkat çekmek lazım. Tabii. Asansör sayısını örnek veriyor sürekli başkan.
Evet. Evet.
Burada kamuoyunun bilmediği bir şey var. Asansör yönetmeliğine göre kontrol edilen asansörler sayısı üzerinden ilgili idareye bir yüzde yatıyor.
Hı.
Yani şöyle diyeyim size.
Şimdi burada şöyle diyelim, yani çok teknik, siz tabii mühendis olduğunuz için şöyle, yok şunu anlatmaya çalışacağım.
Teknik değil bu.
Değerli izleyiciler, şimdi tabii Tunç Bey mühendis olması dolayısıyla daha böyle kitabi anlamda çerçevede ve ben daha anlaşılır olmasını rica ediyorum sizden.
Buyurun.
Yani ilgili idare dediği Efeler Belediyesi.
Evet, Efe evet.
Yani onu daha böyle açıklayıcı konuşursanız, şimdi ilgili idare neresi, hani valilik mi kaymakam kafa karışıklığı olmasın. Evet.
İlgili yerel idare. Yani ilgili belediye diyelim o zaman.
Efeler Belediyesi. Efeler Belediyesi.
Tamam.
Evet, evet.
Hayır, bu sadece Aydın için değil.
Tamam. Yani bu bütün Türkiye'de, yani orada Kuşadası'nda Kuşadası Belediyesi, Germencik'te Germencik Belediyesi.
Türkiye'de Kuşadası Belediyesi, evet, evet.
Böyle bilelim. Evet.
Aynen öyle.
Efeler için konuşuyoruz şu anda. Burada da ilgili idare Efeler Belediyesi'nin sorumlu. Ne yapması lazım şimdi?
Şimdi şu anda değil, yani sürekli sayıyı gündeme getiriyor belediye başkanı.
Evet.
Asansör yönetmeliğine göre kontrol edilen asansörden, yani halktan bu belli bir ücret alınıyor bunun için.
Evet.
Bunun bir kısmı %10 gibi, tam hatırlamıyorum.
Hı hı.
Bu ilgili idareye, yani o belediyeye yatıyor.
Evet.
Yani daha fazla kontrol edilmesi
Daha çok para demek.
o şekilde tabii.
Anladım. Yani Efeler'de şimdi diyor ki Sayın Erlaçin, bu kadar çok fazla kontrolün yapılmasının gerekçesi bu yapılan periyodik kontrollerle ilgili olarak yapılan bu işlemlerden %10 belediyenin kasasına bir para giriyor diyor sayın izleyiciler ve dolayısıyla da bu kadar çok kontrol yapılması sebebi belediyelerin para kazanması, belediyenin kasasına para girmesi.
Şimdi
Yani burada iş biraz periyodik kontrolün de dışında ticari bir alana doğru kaymış gibi anlaşılıyor sizin bu söylediğinizden.
ya şimdi şöyle, ilgili firma, periyodik kontrol firması, yani isim vermiyorum.
Evet.
Zaten ticari bir firma.
Doğru.
Ama şöyle bir şey daha var, bunu atlamayalım. Protokol imzalandıktan sonra bir yıl içinde, o protokol bir yıl içinde ilçedeki, yani bölgedeki tüm asansörlerin denetimi zorunluluğu getiriyor.
Evet.
Yani bir yılda, yılda bir kere.
Evet.
Şimdi eğer şimdi daha önceki bizim iptal edilen protokolümüze gelelim. Bizim protokolün sonuçlanmasına daha o gün için 5 ay, genelde de 1,5 yıl var.
Evet.
Tabii ki asansörlerin tamamı kontrol edilmemiş olur.
Tabii.
Yani şimdi sizle atıyorum bir anlaşma yapsak, desek ki 1000 tane asansör kontrol ediyoruz.
Evet.
Ben sizden 2 ay sonra iptal etsem 1000 tane bakmadın diye.
Evet.
Nasıl olur bu? Nasıl mantık olur bu?
Hı hı. Doğru.
Yani konu bu. Artı ben daha enteresan bir şey söyleyeyim size. Ya bu konu yeteri kadar açıkladım tahmin ediyorum.
Teşekkür ederiz. Yok, ben burada şunu soracağım hemen bir parantez açalım.
Buyurun.
Peki ben şunu da merak ediyorum. Mesela makine mühendisleri odasında olsaydı, o protokol halen de devam ediyor olsaydı bugün daha mı farklı bir durumla karşılaşırdık asansör konusunda?
Evet. Ya o konu Bakın biz gerekli hassasiyeti gösterip tüm çalışmalarımızı yapıp etiketleri basıyoruz ve ilgili idareye bildiriyoruz.
Hı. Peki.
Şu andaki firma da aynı şeyi yapıyor.
Tamam. Ama burada yerel yönetim üstüne düşen görev yapmamış.
Tabii ki.
Yani işi ciddiye almamış diyelim.
Tabii ki öyle. Yani
Peki sizin döneminizde sizin bu protokol, hani bir önceki dönemde, Mesut Uzakcan döneminde sizin kontrolleri yaptığınızda kırmızı etiket vurduktan sonra mühürlenen asansör oluyor muydu?
oluyordu, evet.
Oluyordu. Anladım. Yani ilgili yerel idare yöneticisi bu konuyla ilgili olarak daha titiz mi çalışıyordu? Bunu mu anlayalım?
Yani şimdi öyle demeyelim de hassasiyet diyelim. Yani hassasiyet.
Daha fazla hassasiyet gösteriyordu. Anladım. Peki. Bir konuya da dikkat çekeceğim dediniz. Buyurun.
Evet. Şimdi şu anda protokolü olan firmayla, Efeler Belediyesi ile aslında protokol olan firmayla protokol süresinin 17 Mart 2024'te bitiyor.
Evet.
Protokol. Yani daha bugün itibariyle 4,5 ay.
Evet.
Ancak Efeler Belediyesi alelacele, yani nasıl diyeyim, yangından mal kaçırır gibi ve de yerel seçimler öncesi bugünden yaklaşık 2 ay önce, yani Temmuz Ağustos gibi diyelim,
Evet. Hı hı. Hı hı.
bu periyodik kontrol firmasıyla tekrar protokol yapıp bunu 2018'e kadar uzatıyor.
Uzatıyor.
Evet. Evet.
Bunu da ilk defa şimdi bir daha açıklayalım. Yani Efeler Belediyesi değerli izleyiciler şu an halihazırda çalıştı. Hani o makine mühendisi, Aydın Makine Mühendisleri Odası'yla iptal ettiği protokol sonrası anlaşma sağladığı Adana merkezli firmayla bir protokol yapmıştı. Bu yaptığı protokolü daha 4,5 aylık bir süresi varken 17 Mart 2024 tarihinde sona erecek olan protokolün anlaşmasını yenileyerek, bundan tam 2 ay önce yenileyerek
28.
2028 yılına kadar uzattığını öğreniyoruz şimdi Tunç Bey'den. Yani yerel seçimler 2024 yılının 31 Mart'ında gerçekleştirilecek. 17 Mart 2024 tarihinde sona erecek olan bir protokol, bu süreler falan göz önünde bulundurulmadan alelacele yangından mal kaçırırcasına 2 ay önce bu firmayla da bir yeniden bir protokol yapılarak bu süre 2028 yılına uzatıldığını öğreniyoruz. Kaldı ki geçtiğimiz günlerde Fatih Atay bir medya grubuna yaptığı bir açıklama, bir televizyon kanalına yaptığı açıklamada bu asansör faciası sonrası eğer ihmali varsa gerekirse sözleşmemizi feshederiz gibi bir açıklama yapmıştı. Bu açıklamaya yapan isim olan Fatih Atay, siyasi aktör olan, yerel yönetici olan Efeler Belediyesi'nin belediye başkanı Fatih Atay'ın alelacele bundan tam 2 ay önce mevcut periyodik kontrolleri yapan firmayla da 2028 yılına kadar yeni bir protokol yaparak anlaşma yaptığında buradan bir kez daha Tunç Bey'den öğrenerek sizlerle de paylaşmıyoruz. Bundan kimsenin haberi yoktu.
Şimdi bunu ilk defa duyduk. Ben de bir gazeteci olarak şimdi duyuyorum.
Evet. Ben bu kamuoyunun aydınlanması için söylüyorum bunu.
Anladım. Peki. Evet, teşekkür ederiz. Var mı bunun gibi başka böyle enteresan? Çünkü biz bu asansör konusu çok tartışılıyor Sayın Başkan. Yani bilen bilmeyen konuşuyor. Çok bilgi kirliliği de söz konusu. Biz bundan dolayı makine mühendisleri temsilcileri noktasında sizden net bir şekilde bununla ilgili öğrenelim istedik. Çünkü dün CHP'li meclis üyesi Yüksel Macaroğlu'nun söyledikleri sonrası aldığımız yanıtlar yani ben bir gazeteci olarak ikna olmadım Fatih Bey'in yaptığı açıklamalardan. Size de bu daha önce de bir protokol olması dolayısıyla sormak istedik. Verdiğiniz bilgiler çok kıymetli. Teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ederim.
Yani daha kamuoyundan gizlenen, saklanan ya da bilinmesi gerekenler varsa paylaşırsanız mutlu oluruz.
Şu an için dediğim gibi bizim Efeler Belediyesi olan protokol iptali nedeniyle açmış olduğumuz davanın hukuk süreci devam ediyor. O konuda bir şey söylemiyorum. Artı geçen gün yaşanan Güzelhisar KYK Kız Öğrenci Yurdu'ndaki asansör vakası ile ilgili de incelemelerimiz devam ediyor. Yani bunlar sonuçlandıktan sonra gerekli bilgileri kamuoyuyla paylaşacağız.
Peki. Çok teşekkür ederiz. Değerli izleyiciler, bugün Makine Mühendisleri Odası'na geldik. İl temsilcisi Sayın Tunç Erlaçin'den bizzat dün Efeler Belediyesi'nde gerçekleşen belediye meclis toplantısındaki CHP'li Efeler Belediye Meclis Üyesi Yüksel Macaroğlu'nun verdiği soru önergesi noktasında ve neticesinde Efeler Belediye Başkanı Fatih Atay'ın yanıtları sonrasında kafamıza takılan soruları Sayın Erlaçin'e sormak istedik. O nedenle bugün buraya geldik. Sizlere de bir kez daha daha net bilgilerle, o bilgi kirliliğine maruz kalmadan daha net ve konunun muhatabından da bilgiler alarak sizleri bilgilendirmek için buradaydık. Gerçekten hem yeni bilgiler öğrendik hem de bilmediğiniz başka konulardaki teknik bir takım konuları da burada sizlerle birlikte öğrenmiş olduk. Evet, Erlaçin'in açıklamaları bu şekilde. Asansör kontrolleri konusunda merak ettiklerinizi bize de ulaştırabilirsiniz. Biz de uzmanlardan öğrenmeye devam edeceğiz. Bu konuyu takip etmeyi sürdüreceğiz değerli izleyiciler. Efeler'de ya da diğer ilçelerde periyodik kontroller noktasında bir ihmal görüyorsanız, bir aksaklık görüyorsanız, yerel yöneticilerin ihmalini, görev ihmalini olduğunu düşünüyorsanız lütfen bizlere ulaşın, bizlere ulaştırın. Bu konuları gündeme getirmeye devam edelim. Çok teşekkür ediyoruz. Yeni canlı yayınlarda, farklı başlıklarda yine gündem belirleyen başlıklarla Aydınpost ekranlarında ve sosyal medya hesaplarında sizlerle beraber olmayı sürdüreceğiz. Çok teşekkür ediyoruz. Ümit ederiz faydalı olmuştur. Sayın Başkan, size de çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Zaten Makine Mühendisleri Odası ile Efeler Belediyesi arasında bir hukuki bir sürecin başladığını da öğrendik. Çünkü Bir önceki dönemde yapılan protokol süresini beklenmeden, onun bitimi beklenmeden tek taraflı fesih gerçekleştiği için onun da yargıyla ilgili son söz kesinleştiğinde bu konuyla ilgili olarak da Tunç Bey yeni açıklamalar yapacak olduğunu bizlerle paylaştı. Evet, yeni yayınlarda görüşmek ümidiyle diyoruz efendim. Hoşça kalın.